Merhabalar. Ee, bugün yine yeni bir kesik izi, jilet izi uygulamasıyla birlikteyiz. Ee, hanımefendi Yeliz Hanım. Yeliz Hanım, nereden geliyorsunuz?
Hı hı. Almanya'dan geliyorum.
Almanya'dan geliyor. Ee, izlerimiz neden kaynaklı?
Jilet izi. Hı hı.
Jilet izi. Ee, kaç yıl oldu?
sekiz sene. sekiz senedir benim.
sekiz sene oldu. Bizlere nereden ulaştınız?
Ee, Instagram'dan bayağı araştırmıştım bu e, izlerin geçirmesi, geçmesiyle ilgili. Ve araştırmalarım sonucu sizi buldum.
Hı hı.
En güven veren de sizdiniz açıkçası.
Ha, teşekkürler, teşekkürler. Çok sağ olun. Yine her videoda da bu videoyu kısa keseceğim biraz. Her, her videoda da e, bilgilendirdiğim gibi burada görmüş olduğunuz kabarıklıklar tamamen gidip doku en ince haline gelecek. Yani çok daha belirsiz hale gelecek. Yani bu bir plazma, plazma pen değil. Çok karıştırıyorlar ve onunla çok yapıyorlar bu işlemi. Kesinlikle çok farklı uygulama, onunla çok daha derin yaralar oluşabilir. Uygulamadan sonra bu bölgede de var. Şöyle gösterelim kameramıza. Yani her noktası çok detaylı uygulama gerektiren bir işlem bu. Yine yukarıda var. Böyle küçücük gösterelim. Mesela bu bölgede hemen bakın hem gidiyor hem de küçülüyor. Sonra bu kabuklar attıktan sonra kullanması gereken kremleri ben yönlendireceğim hastamıza. Evet, e, bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bu arada e, önümüzdeki hafta e, Salı, Çarşamba ve Perşembe günü Ankara'da olacağız. Ankara'daki hastalarımıza duyurulur. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.